Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili boğalar ve boğa burcunu dinlemek isteyenler, Lydia Astroloji ben Emriye. Ekim ayı astroloji gündemiyle karşınızdayım. Bakalım Ekim ayında sizleri neler bekliyor imiş. Evet sevgili boğalar, daha 2 Ekim'le beraber bir tutulma yaşayacağız ki dillere destan terazi burcunda sizin 6. evinizde, sağlık evinizde gerçekleşecek olan, rutinler evinizde gerçekleşecek olan, parayla da para evinizle de ilişkisi olan bir tutulma yaşayacaksınız sevgili arkadaşlar. Evet, tutulmanın detaylarını tutulma videosunda çekeceğim ama şöyle bir 2 Ekim'de neler yaşayacaksınız üstünkörü bir değinelim. Konuşamadım. <laughs> Evet, 6. evinizde gerçekleşecek dedim. Bir kere sağlığınıza dikkat etmeniz lazım. Terazi burcunda gerçekleşecek olan bu tutulmada iş hayatınızdaki dengelerin oturduğunu göreceksiniz. İş arkadaşlarınızla alakalı, özellikle otorite figürleriyle alakalı dengelerin oturması gereken bir süreçte olacaksınız arkadaşlar. Eğer ki ortaklı bir iş yapıyor iseniz burada da aynı şekilde dengelerin kurulması, özellikle finansal açıdan bir denge olması gerektiğini vurgulayacak bir tutulma burada sizler için. Tutulmalar bir yeni aydır. Bazı şeyleri fark etmeniz, bazı şeylerde kendinize yol haritası çizmeniz için güzel bir fırsat. İşte burada finansal olarak kazançlarınızdan ziyade harcamalarınızı da nasıl yönetmeniz gerektiğini, ne şekilde harcama yapmanız, ne şekilde yatırım yapmanız gerektiğini de bir şekilde planlamanızı vurgulayacak bir tutulma yaşayacaksınız arkadaşlar. Romantik ilişkinizde daha çok size ayak uydurmasını isteyeceğiniz bir partner beklentisi içerisinde olacaksınız. Hayatınızdaki rutinlerinizde size destekleyici bir partner bekleyeceksiniz hayatınızda. Sorunlardan, problemlerden uzak olmak isteyeceksiniz. Ama aynı zamanda bunları isterken Venüs de Akrep Burcu'nda ve 7. evinizde seyahat ederken biraz kıskanç bulabiliriz sizleri. Ya da partneriniz de sizi kıskanırken bulabiliriz ama daha çok sizleri kıskançlık içerisinde bulabiliriz. Böyle ufak tefek laf Ali Cengizlerle bir takım şeyleri öğrenmek isteyebilirsiniz. Ama gerek var mı? Yok. İletişim istiyorsunuz, denge istiyorsunuz, adalet istiyorsunuz. Her şeyi açık açık konuşmanız, açık açık sormanız sizler için daha iyi olacaktır sevgili boğalar. 9 Ekim'le beraber işte burada aslında bunu tam da anlayacaksınız. Böyle Merkür'ün etkili olduğu, Juna'nın etkili olduğu bir açılanma var. Burada ilişkilerde konuşmak, daha çok iletişim halinde olmak, ilişkinizde bazı şeyleri daha net bir şekilde sarmak ve anlamak adına partnerinizle daha çok iletişim içerisinde olacaksınız. Kafada kurmamaya dikkat edin. Venüs Akrep Burcu'nda iletişim kurarken yalanlara dikkat etmelisiniz. Hem kendiniz hem de partneriniz açısından ama burada çok da böyle aynı zamanda zıt da bir durum var. Kafada kurmamaya da dikkat etmelisiniz. Fazla şüpheci de olmamalısınız. Yani bunların ikisini birden tetikleyeceği için birazcık romantik konularda kendinizi çıkmazda hissedebilirsiniz. Burada tavırlarınız, davranışlarınız, Partnerinizin tavırları, davranışları ve aynı zamanda zihninizden geçenler arasında bir denge kurmak zorunda hissedeceksiniz. Bu dengeyi kurabilirsiniz natal haritanızdan güzel etkiler alıyorsanız, ama eğer ki çok da sert etkiler alıyorsanız dengeyi kuramaya da bilirsiniz arkadaşlar. Bu da sizi bir tık sıkıntıya sokabilir. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Yani kafada şüphelerinizi kafada kurmaya gitmeden halletmek, konuşmalarınızı da yalan söylemeye kaçmadan halletmek ya da yalanları yalan söylüyor gibi bir ön yargıyla yaklaşmamak gerekiyor sevgili boğalar. 11 Ekim'le beraber bu romantik ilişkinizde bir denge oturtmak durumunda hissedeceksiniz kendinize. Bu dengeyi de kuracaksınız. Zaten 17 Ekim'e doğru giden bu süreçte, dolunaya giden bu süreçte bazı şeyler de ortaya açığa çıkmaya başlayacaktır arkadaşlar. Kendinizi birazcık sabırlı olmaya davet edebilirsiniz. Ya da ben sizi davet edeyim. Boğa burcunun mizacına ters bir şekilde birazcık sabırsız davranabilirsiniz. O yüzden burada sabırlı davranabilirseniz, işin iç yüzünü öğrenmeye dikkat edebilirseniz, burada çok güzel bir şekilde kafanızdaki soru işaretlerinin cevabını bulabileceğinizi söyleyebilirim. 14 Ekim'le de beraber 11 Ekim 14 Ekim arasında burada finansal olarak kendinizi iyileştirmek adına güzel fırsatlar önünüze çıkacaktır arkadaşlar. Burada partnerinizden de destek görebilirsiniz. Ailenizden, ebeveynlerinizden de destek görebilirsiniz. Ama daha çok partnerinizden ve arkadaş çevrenizden, hatta iş arkadaşlarınızdan hem maddi hem manevi destek göreceğiniz bir süreçte olacaksınız. Harcamalarınıza dikkat etmelisiniz. Eğer ki dikkat etmezseniz harcamalarınızın önünü alamayabilirsiniz. O sebepten harcamalarınıza dikkat etmekte fayda var. Para, yani gereksiz harcamalardan uzak durmakta fayda var. Venüs akrepteyken zaten elde akrep gibi böyle cepte de bir akrep oluyor. Bunu uygulayın. Bunu uygulayın. Har vurup harman savurmayın. Hedeflerinize fokuslanın. Hedeflerinizden uzaklaşmayın. Finansal olarak büyümek istiyorsanız. 15 Ekim'den 17 Ekim'e Dolunay'a giden süreçte hem romantik ilişkilerde hem de finansal açıdan böyle birazcık gerilimli bir süreçte olabilirsiniz. Hem çok kıskanç bir ilişki içerisinde bulabilirsiniz kendinizi, hem de arkadaş çevreniz tarafından doldurulurken bulabilirsiniz. Finansal açıdan da aynı şekilde böyle birazcık dürtüsel hareket edip dürtüsel harcamalar yapmak isteyebilirsiniz. Bu dengeyi iyi kurmanız gerekiyor bu süreçte. Birazcık 17 Ekim'deki dolunaya kadar bir sabretmeniz gerekiyor. Zira bunların önünü alamazsanız olaylar birazcık sizin kontrolünüzün dışında gerçekleşebilir, kontrolünüzden çıkabilir. İletişim kurmakta fayda var, iletişimi elden bırakmamakta fayda var arkadaşlar. Her türlü iletişimi, her türlü Konuşmayı yapmakta açık bir şekilde yapmak durumundasınız. Bir hata yaptıysanız da bunu konuşmak durumundasınız. Aynı şekilde karşı tarafın da bir hata yaptığını düşünüyorsanız bunu konuşmak durumundasınız. Yani bazı şeyleri, birçok şeyi konuşarak halletmek durumundasınız. İletişimin çok önemli olduğu bir süreçteyiz. 17 Ekim'de bir dolunay yaşayacağız. Bu dolunayda dilinizin kemiği olmayabilir, biraz kırıcı olabilirsiniz hem partnerinize karşı hem çevrenizdeki arkadaşlarınıza karşı. Yani böyle birazcık o iletişim konusunda dengeyi kuramayabilirsiniz. Çünkü bilinçaltınızda gerçekleşecek, 12. evinizde gerçekleşecek bir dolunay olacak. Yani içeride biriktirdiğiniz ne varsa bunların hepsi açığa çıkacak arkadaşlar. Burada içeride biriktirdiklerinizi kurmadığınızdan emin olmanız gerekiyor. Zaten bunları aslında o içeridekileri içinizde, bilinçaltınızda, karanlıkta kalan yerleri aydınlattığında yüzleşmek durumunda kalacaksınız. Burada iki ihtimal var. Ya kendiniz çok fazla kurduğunuzu fark edeceksiniz ya da gerçekten düşündüklerinizi doğru olduğunu fark edeceksiniz. Ama o ana kadar da birazcık kurmamakta fayda var kendinize. İnsan ilişkilerinizde çok böyle yıkıcı tavırlar sergilediyseniz pişman olabilirsiniz. Hatta bazılarını geri döndürmeniz zor olabilir. Çünkü Plüto etkili bir dolunay yaşayacağız. Burada bir şeylerin yıkılması, hatta dönüştürülmesi, belki de yeniden tamamen bambaşka bembeyaz bir sayfa açmanız gerekebilir. Kurunun yanında yaş da yanabilir. Tabii ki yeni sayfa açmak, hedeflerinize giden bu yolda yeni bir şeyler yapmak, yeni adımlar atmak sizin için güzel olacaktır. Elbette ki güzel olacaktır. Ama kurunun yanında yaş da yanabilir. Yani işte bunu söyleyebilirim arkadaşlar. 18 Ekim'le beraber Venüs artık Yay burcuna geçecek. Hem para harcarken hem de romantik ilişkinizde zorlandığınız bir süreç olacak. Yani böyle birazcık ipin ucu kaçtı mı aman battı balık yan gider tavrında olabilirsiniz. Buna dikkat etmenizde fayda var sevgili boğalar. Yani hem finansal olarak hem de romantik ilişkinizde ipin ucunu kaçırmamaya dikkat etmelisiniz. Yani bu akrep süreci ne kadar krizlerle de olsa sizi birazcık kısıtlayan bir süreçte olacak. 22 Ekim'le beraber hayatınızda hedeflerinize tam fokus olmak durumundasınız. Artık hedeflerinize yönelmek durumundasınız. Aslında bu bir tık köprüden önceki son çıkış. Yani o ipin ucunu kaçırmak hem romantik ilişkilerde hem finansal açıdan ipin ucunu kaçırmışken toparlamak adına güzel fırsatlar karşınıza çıkacaktır. Özellikle 28 Ekim'de de ertelediğiniz işleri ya da kaçırdığınızı düşündüğünüz fırsatların tekrar ayağınıza gelmesi gibi bir durum söz konusu olacaktır. Burada işte bunu iyi değerlendirebilirseniz, iyi bir kendinize yol haritası çizebilirseniz aslında kotarabilirsiniz. Yani o yıkılanları tekrar inşa edebilirsiniz. Ama bu sürece kadar buradaki fırsatları iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Yani köprüden önceki son çıkış diyebilirim 22 Ekim 28 Ekim arası. Ve sevgili boğalar, dediğim gibi diğer burçlara da söylediğim gibi yükselen burcunuzu da dinleyebilirsiniz. Duygusal olarak ne şekilde etkileneceğinizi öğrenmek için Ay burcunuzu da dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu dolunayın ve tutulmanın videolarını tek tek daha detaylı bir şekilde çekeceğim. Zil işaretine tıklarsanız kanalımı takip edip oradan size bildirimler gelir ve daha detaylı bir şekilde dinlemiş olursunuz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. TikTok ve Instagram hesaplarım yine Lydia Astroloji. Oralardan beni takip edebilirsiniz. Danışmanlık satın almak isterseniz mail atabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz ya da aşağıya bıraktığım Shopier linkinden satın alabilirsiniz. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.